Evet değerli takipçilerimiz, Ankara Osman Usta'dayız. E, biliyorsunuz tamir bakım servisi, aynı zamanda akü satıyoruz. Silecek çeşitleri, yağ çeşitleri, filtre çeşitleri. Özellikle bu alanda iyi kaliteli ürünler satmaya çalışıyoruz. Şimdi bir tane boş akümüz var. Şöyle gösterelim. Ee, şurada sıfır dört sıfır dört iki bin yirmi üç tarihinde bu aküyü taktık. Akünün garantisinin bitmesine iki ay kala bir arıza verdi akümüz. Yenisini e, taktı Bosch teknik servisi. Burada şunu söylemek istiyorum. Bu akülerin garantisi biz değiliz. Cep telefonu gibi aynı. Aldığımız firmanın teknik servisi buna bakıyor. Değerli müşterilerimiz, ama garantisine bir ay kalsın, bir yıl kalsın önemli değil. Akünüz bozulduğu anda Bosch tarafından yeni aküyle değiştiriliyor. Bunu bilin. Akü bozulduğu zaman ustadan aldım diye ustanıza gitmiyorsunuz. Aküyü ustanın sizi yönlendirdiği teknik servise gidiyorsunuz. Hepsi bu. Aynı bizim yaptığımız işlemi yapıyor. Ama biz ne yapıyoruz burada? Öncelikle arabamızda bir arıza var mı yok mu? Biz onu tespit ediyoruz. Arabamızda arıza yoksa aküyü teknik servise gönderiyoruz. Müşterimiz de kendisi de burada. Kendisi de burada zaten.
Aynen doğru.
Gitti, aküsünü bir saatin içinde değiştirdi geldi. Değerli takipçilerimiz, bizi takipte kalın. İyi seyirler, kaliteli ürünleri e, tercih edin lütfen.